Bir gün horozumu ben kümesime getirdim. İzliyordum. Öterken bayıldığını fark ettim. Bunu videoya aldım, internete yükledim. Bir anda viral oldu. Yurt dışındaki izlenmelerden sonra Pamukkale'ye gelen turistlerimiz yanıma ziyaret etmeye geldiler. Çinliler, Japonlar hep horozu görmek için yanıma uğradılar. Hepsiyle fotoğraf çekildik, videolar çekildik. Tüm dünyada ilgi gördü. Kimse böyle bir horozun bayılmasını daha önce görmemiş. Bu Denizli horozlarında mevcut. Denizlimizin de sembolü. Bahtiyar bir kış günü C R D hastalığına yakalandı. Bu genel olarak tüm kışın oluyor, bütün horozlarımızda oluyor. Bulaşıcı bir hastalık ama bulaştı mı tedavisi çok zor. Kaybedebiliyor yani. Bulaşıcı hastalıkla Bahtiyar'ı kaybettik. Onun yerine akrabası olan bir horozumu buldum. Ya horozum çok ünlüydü. Tüm dünyada haberlere çıktı. Nazar mı değdi, göz mü değdi bilemedik. Ya çok üzüntü yaşadık. Tüm çevremizde üzüntü yaşadı. Çünkü sembol olmuştu mahallemizin, şehrimizin. Herkes Bahtiyar'ı biliyordu yani. O maşallah. Horozum kümeste ötüyordu. Yanına gittim. Böyle çok uzun ötüyordu. Baktım sallanıyor. Nefesi yetmedi, direkt bayıldı. Sonra bunu kameraya kayıda aldım. Videoya çektim. Videoda yakaladım bunun bayıldığını. Sonra paylaştım her yere. Fenomen oldu bir anda. Bunun bu uzun ötmesi, bayılması hayvan hırsına yenik düşüyor. Nefesini yetiremiyor tabii. Kendini dur demesini bilmediği için bayılıyor. Böyle bayılanlar nadir denk geliyor.
その動画がこちら。この地域では長く鳴くオスの鶏が有名なのですが、この鶏は一味違います。どんな時でも声を張り上げ倒れるまで鳴く鶏。地元メディアによると、エスエヌエスに上げると数時間で何千ものいいねがついたということです。今日も倒れるまで鳴いているかもしれません。
说到网红呢，最近呢，一只公鸡也在网络上走红了。不过人家凭借的可不是什么歪门邪道，完全是因为俩字儿：敬业。